Aroganlar geliyor.
Geliyorlar. Kimse telaş yapmasın, işine bak. Şu bariyeri bir kapatma. Bırak bırak oynasın çocuklar, oynasın. O bariyeri biraz yanlardan uzatmak lazım.
Tamam. Ben size en son ne dedim?
Lan bıdık, senin o kafandaki devamlı büyüyor mu lan?
Ben bilmiyorum. Ne veriyorlarsa onu giyiyorum.
Kes! Ne o öyle köyün ortasındaki?
Fışkiye zoruna mı gitti?
Sana sormuyorum. Dimi'ye soruyorum.
Dimi abi çıktı, istiyorsan not alayım ben. Yaz Meto, fışkiyeyi merak ediyorum.
Bidi.
Karga! Vuracaksanız beni vurun.
Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum.
Beni vur o zaman.
Dur kızım dur. Beni vur. At hadi atsana.
Kimi olmaz beni vur.
Beyler bir dakika, bir şey konuşuyoruz ya.
Arif.
Ulan.
Kıpırdama, zehri alacağım.
Ay. Ay. Oh. Oy.
İyi misin?
İyi, iyi, çok iyi, çok iyi.
Taş kolar öne çıksın.
Yürüyün gidin lan. Dışarıya takım vermiyoruz artık.
Yıkarım köyü.
Hayırdır, yol mu geçecek? <laughs>
Uzatma karga. Burada işler değişti artık.
Yine geleceğim. Şşt. Ama bu sefer daha kalabalık geleceğim.
Gelirken sözlük getir. O zamana kadar Fransızcayı sökmüş oluruz çünkü. J'ai toi d'argent, il n'y a pas de clavier.
Yürü lan yürü. Kavuçuk.
Arif.
Ne oldu? Ne olacak? Dersini aldı da ediyor, ezber oldu. Neyse moralimizi bozmayalım. Çalışmaya devam.
Yaşa.
Her tarafı çiçeklerle donatmışlar. Gülüp oynuyorlar. Köyün ortasında da şey var.
Fışkiye.
Yalan! Bir de duvara resim çizmiş. Ne yapalım? Bitirin.
Köyde herkes ne kadar mutlu. Bütün çocukların yüzü gülüyor.
Bir toplumda çocukların yüzü gülüyorsa orada işler yolundadır. Çocuktan al haberi.
Senin çocuğun var mı?
Hayır yok, daha doğmadı. Bizimki doğmamış çocuğa mektup.
Her şeyi onun için yapıyorsun değil mi?
Yalnızca onun için değil, bütün dünya çocukları için. Burada işleri düzeltirsem çocuğum ileride beni görmese de daha iyi bir dünyada yaşar. Fışkiyeyi boşuna yapmadık.
Doğru.
Belki Taşo'yla sizin de çocuklarınız olur.
Bilmiyorum ki böyle bir dünyayı çocuk.
Aman yapma Allah aşkına, daha bir devirden böyle şeylere girmeyin ya. Siz çocuk yapacaksınız ki ileride bizim şeklimizi de etkilesin. Benim atalarım böyle olsa ben şimdi cudlavdım.
Sence ben güzel miyim?
Yani belli bir alımım var. Kabilede bir tek topuklu giyen sensin, uyanık. Ama onu Taşo'ya soracağım. Ben sana karşı nötrüm.
Nöt mü?
Nötr. Fable gibi. Söylemesi de zordur, yapması da. Bir aşk filizlenmeden buradan gidelim, senin bakışın bakış değil ha.
Ya!
Gel!
Arif! Arif, çocuklarla sana bir oyun hazırladık.
Ne, piyes mi, ront mu?
Çok güzel. Yalnız o müzikli kutun lazım bana.
Müzik kutu. Ha, telefonu. Ha.
Heh, bir. Oyunumuzun adı Savaş ve Barış.
Oğlum o klasiklerden lan, çocuklara ağır olmasın.
Ne oluyor burada? Her şey yasak demedik mi?
Gidin köyümüzden. Ben başkası ben dilimden geldim.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Al sana, artık bizi rahat bırak.
Ulan beni aynı yapmış ya.
Hey! Mimi al sana ekmek yaptım. Merhaba Mimi, seni çok seviyorum.
Bak bu sana.
Hadi gel maymun kardeş, seninle biraz hava alalım.
Hop hop. Hop yok yok, orası yok. Kestik kestik. Orası yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. Yok yanlış. Hadi hava kararacak. Hepimiz köye dönüyoruz. Hava ormanda kalmayalım. Hadi çocuklar. Hop. Maymun bölümünü çıkar.
Ne oluyor ya?
Çıkar maymun. O bölüm yok abi. Maymun bölümünü çıkar lütfen.
Hadi.
Abi. Taşo. Maymun bölümünü çıkar lütfen. O bölüme hiç gerek yok. Diğer bölümleri çok komikti.
Sonuna kadar izlemedin ki.
Abicim. Ne biçim oyun bu?
Taşo. Kaya.
Beni anlatan bir oyun değil abi. Beni anlatan oyun benim köye gelişim, köyü geliştirmem üzerine olmalı. Köyü yani maymunu anlatan. Maymunu anlatan.
Hayır. Hayır. Aman yarabbi. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları. Fışkiyeden ne istediniz? Cuhara. Cuhara. Nasıl kıydılar sana?
Saklanmak maksadıyla kendimi toprağa gömüyordum. Yakalandım.
Neden karşılık vermediniz?
Silahlı geldiler.
Bu darbe bizi 10 yıl geriye götürdü.
Biz de Aragon'u dağıtalım.
Neyle dağıtacağız, senin düdüğünle mi?
Silah yapalım, savaşalım.
Savaşalım. Savaşalım.
Hayır, hayır. Savaş bizi 4 yıl geriye götürür, yapmayın.
Mızrak yapalım, sopalar yapalım, ne bileyim ok yapalım.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı? Döner bıçağı. Biraz daha not koysana.
İşte burada! Arif!
Buldum. Savaşacağız.
Savaşacağız!
Arif amca, hani savaşmak kötü bir şeydi?
Haklısın yavrum. Savaşmak kötü. Savaşacağız ama altışarlıktan savaşacağız. Gel benimle.
Günlük hayatın stresini duşa kabirle atıyorum. <laughs> Ne oldu? Köyün yeni şeklini beğenmediniz mi? Bir ders daha mı istiyorsunuz?
Bak Kaya, senin keyfin burada gıcır ama insanları çok eziyorsun. Eğer büyük yemin etmeseydim seni burada maymun ederdim ama gel şunu insanlıkla halledelim.
Yarın kuleye 4 adam göndereceksin. Hadi konuşma ikile.
Onu şöyle yapalım. Seninle bir oyun oynayalım. Eğer yenersek yenilikleri, icatları serbest bırakacaksın. Arokları köle etmeyeceksin. Eğer sen yenersen kuleyi tek başıma bitireceğim. Aya kadar taş taşıyacağım. Var mısın?
Yaşa Arif.
Yalan söylüyorsun. Ne oyunuymuş bu?
Top oynayacağız.
Top mu?
Dur bir dakika.
Top olmaz Arif.
Oğlum dur, görse bomba diye karakola getirir, bir dakika.
Nasıl top?
Futbol. Altışarlıktan.
Abi.
Kurallarını ben sana anlatacağım. Ayakla oynanıyor böyle, kaleler var. 5'te devre 10'da biter. Var mısın?
Abi top işine niye girdin?
Top ha? Böyle top mu?
Evet öyle top. Yemedi mi?
Yedi. Bizde yıllardır oynanır top. Babam Kumo'nun şerefine.
Eski bir geleneğimizdir. Topta da biraz iyiyizdir. Bu aklı sana bizim salak oğlan mı verdi?
Sizde top mu oynanıyor lan?
Abi bana top dedin mi?
Şeytan, Platin, Zico, Vele, Zubizarreta. Carlos gelsin. 6 Aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Şaka mı lan bu?
Gece dolunayda sahada olun. Ayağınızdan donunuzu alacağım sizin.
Yalnız fair play. <clears throat> Yalnız fair play olarak oynansın, tamam mı?
Bana ne bakıyorsun abi?
Nereye bakayım, götüme mi bakayım?